Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Ee, Hanefi mezhebine göre cemaat ile namaz kılındığı zaman da imamın kelime kökeni olarak imam önde olan demektir zaten Arapçada da. Ee, bu yönü ile e, imamın cemaatin önünde olması gerekir. E, cemaatin önünde olmasında itibarda imamın topuklarınadır. Yani e, imamın topuğu cemaatin topuklarından önde olacaktır. Onun için söz gelimi diyelim imamın topuğu burada mı farazi diyelim. Cemaatin topuğu şurada olsa arada üç dört santim fark bile olsa e, uymanın sıhhat için yeterlidir ve namaz açısından herhangi bir sıkıntı olmaz. Ama şayet cemaatin topukları imamın topuklarının önüne geçecek olur ise bu durumda İmam Efendi'nin namazı bozulmaz. Bilakis imamın önüne geçen kişinin namazı bozulmuş olur. Bazı kardeşlerimiz bu yönüyle cema imamın namazı bozuluyor şeklinde bir e, yanlış algıya kapılıyor. Durum böyle değildir Hanefi mezhebine göre. Şayet e, cemaat imamın önüne geçecek olur ise o cemaatin içerisinden kim imamı geçecek olur ise o kişinin namazı bozulmuş olur.
اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد.